Merhaba baylar ve bayanlar. İşte kibrin, hırsın, açgözlülüğün abidesi karşınızda. Söz dinlemez oğul, haddini bilmeyen arsız bir budala. Sanıldığı gibi tanrı bile değilim ben. Sıradan, üstüne üstlük oldukça genç, hayatta acemi, alelade bir oğlanım. Yer kürede ve gök kürede karşılığım ya da saygınlığım yok gibi. Ben ancak kendi çabalarımla yükselebilirim. Başka türlüsü olmaz. Ne tanrılardan torpilliyim ne de yüce makamlardan. Bu yüzden de küçümsenirim. Arzularım, hırslarım, başka bir yerin olabileceğine olan inancım yok sayılır. Görünecek olursa da ibret olsun diye el aleme anlatılır. Ama durun durun. Serzenişin bir yana size hikayemi baştan benim anlatmama izin verin. Belki kıssadan hisse çıkarmaya meraklı o itaatkar tümevarımlarınızdan, ahlaki kesin hükümlerinizden sıyrılıp sadece beni anlamak için dinlersiniz. Saygıdeğer babam Atinalı mimar Daidalos. Kral Minos'un hüküm sürdüğü topraklarda ona ince el işçiliğiyle her zaman hizmet etmişti. Minos, Girit'in kralı. Tahta çıkmadan önce tahta rakibi olan kardeşlerini ikna etmesi gerektiğini biliyordu. Onların ikna olmaları içinse kudretli bir tasdik gerekiyordu. Bunun için de Tanrı Poseidon'a bir dilek diledi Minos. Adağı da ona bir boğa kurban etmekti. Poseidon bunu kabul etti. Cevabı denizin ortasından beyaz mı beyaz bir boğa çıkararak verdi. Bu doğaüstü gösteriyi gören kardeşleri tanrısal onaya ikna oldu. Rüştünü ispatlamıştı Minos. Gerçekten bir kral olmuştu artık Girit topraklarında. Gelin görün ki Minos Poseidon'a boğa falan kurban etmedi. Sözünü tutmadı. Ah Minos! Tanrı'ya yapılan bu saygısızlık Minos'un yanına kalır mıydı zannettiniz? Poseidon, Minos'un o çok sevdiği karısını bir boğaya aşık etti. Boğa ile çiftleşti Pasifae. Bu birleşmeden insan boğa bir yaratık doğdu. Minotauros. Bizim dönüm noktamız da burada başladı. Minos bu yaratığı saklamak için babam Daidalos'a gitti. Onu öyle bir yere sakla dedi ki babama, öyle bir yer yap ki bu yaratık için, içinden çıkamasın. Bir şekilde girip de onu gören olursa kimseye bu varlığı söylememesi için buradan çıkamasın. Bir sır olarak her şey burada kalsın. Babam kolları sıvadı. Gerçekten de girenin çıkamayacağı, kendisinin bile bazen kaybolduğu karma karışık derin bir dehliz yaptı. Dikey, yatay, girdiğin yer neresi? Çıkış neresi? İşte burası, Labirintos Sarayı. Hangi pusula buldurur o çıkışı?
Orasını görmeliydiniz baylar bayanlar. Geçtiğiniz bir geçitten, diyelim şalınızı düşürdünüz hanımefendi. Ya da siz beyefendi, şapkanız düştü. Geri dönmeye kalkmayın aman ha. Bulmak isteseniz dahi geride bıraktığınızı, kendinizi bambaşka bir geçitte daha bulursunuz. Tanrısal şans yanınızdaysa, sonsuz ihtimallerin en düşüğü sizin lehinize ise başladığınız yere geri dönersiniz. Ya da bambaşka bir yönde, bambaşka unutulmuş şapkalar, şallarla karşılaşırsınız. İşte böyle zorlu bir yerde Labirintos, akıl oyunuyla ancak çıkabilirdiniz. İşte bu labirenti Kral Minos'a hizmet için yapan babamın Minos ile arası bir süre sonra bozuldu. Minos'un Atina'ya, yani babamın kendi memleketine karşı hamle yaptığını gördüğünde babam onun düşmanlarıyla, kendi memleketleriyle bir oldu, labirentin içinde saklanan boğayı yok etti. Onu öldürdü. Minos bu ihaneti tabii ki cevapsız bırakmayacaktı. Buna karşılık olarak bu labirentte ömür boyu beni ve babamı tutsak etti. Babam ile artık içinden çıkılamaz bir labirintos sarayında, yönsüz bir labirentte sonsuza kadar kalacaktık. Az önce demiştim. Bu labirentten tanrısal şansın yanında sadece akıl oyunuyla çıkabilirdiniz. Babam da aklını kullandı. Telekler topladı. Kanat yaptı balmumundan. Bu kanatları önce kendisine, sonra bana taktı. Denemek istedi önce. Kendisi uçmaya kalktı. O manzara! Babam balmumundan kanatlar sayesinde uçabiliyordu. İlk defa onu özgür gördüm. Hiç kimse için yapmadı bu el işçiliğini. Bizim kurtuluşumuz ve özgürlüğümüz için yaptı. İzle beni İkarus dedi. Öğretmek istedi. Yükselmişken alçağa döndüğünde bana, oğlum bu gerçekten işe yarıyor. Sen de uçabilirsin. Hazırsın. Ama lütfen buradan çıkabilecek kadar yükseğe uç. Daha fazla havalanırsan yüce güneş ısısıyla bu bal mumunu eritir. Sakın daha fazlasına cüret etme. Kurtulabilecek kadar uç. Hadi oğlum, yüksel. O an gelmişti. Kanatlar sırtımda, uçmaya hazırlandım. Evet, yükseliyorum. İşte, labirent alçakta kaldı bile. Babam gururlu bir zaferle, bir tebessümle bakıyor gibi. Ya da bana öyle geldi. Kanatlarımın çırpma sesi sanki bir zafer çanı gibi. Kurtuluşun sesi. Masmavi bir kurtuluşun. Fakat gökyüzünde süzülürken bir şeyi fark ettim. Neden daha fazla ilerlemeyecektim? Babam daha fazla yükseğe gitme dedi. İyi de yeteri kadar sınır görmedim mi? Biraz daha enginlik, biraz daha direniş istedim. İlerledim. Güneş haddimi bildirmek için bir an bile beklemedi. Sınırımı bana bildiren bu kadar fazla etken varken hangisine uyacağımı, hangisine gerçekten uyacağımı nasıl bilebilirdim ki? Bizi tutsak eden yerdekiydi. Göklerin de sınırsız olduğunu, olsa bile onun sınırlarını aşabileceğimi zannettim. Cüretkardım. Herkes tarafından hırpalanırsanız siz de göklerle dans etmeye cesaret bulabilirdiniz.
Çakıldım. Kaybettim ben. Öyle pis bir yenilgiye uğradım ki baylar ve bayanlar. Bir balıkçı, bir çiftçi, bir de çoban gördü benim düşüşümü. Düşüşümü görenler yüzlerini dönüp bana bakmadılar bile. Kibrimin cevabı bu kayboluş oldu. Boşunalığı biliyorduk zatenleri. Bu kabullenişi görmek beni asıl yok edendi. Herkes benim kibrime, hırsıma, cahil cesaretime gülüyor olmalı. Ben en azından denedim. Hesaplaşabilmek için yükseldim. Aşabilmek için yeri. Sonluluğumun farkına varmakta inat eden içimdeki kibir mi? Gurur mu? Hırs mı? Halbuki dostum olan cesaret ve hasret dolu bir merak derdim ben buna. Ama şimdi bir başka görüyorum. Belki de dünyaya şans vermem gerekiyordu. Gök kubbenin perdesini yırtmaya çalışırken yer kürenin başka perdelerine bakmamıştım bile. Yukarıdaki perde yırtıldı ve ben şansımı kaybettim. Dünyayı hep içinde büyüdüğüm bir labirentten ibaret zannettim. Halbuki ben çıkabilmek için yaşamalıydım.